Çok güzel.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yeni bir kamp yerinde sizlerle birlikteyiz sevgili Kadir Ulusoy ile beraber. Ben Mahmut Uçakcan. Bu defa Cevizli Bahçe'ye geldik. Yalova dolaylarında Kurtköy civarında bir yer burası. Bursa'ya yaklaşık bir saatlik bir mesafede hemen hemen, yakınlığı çok iyi. Ama biz çok beğendik. Akşam biraz geç saatte geldiğimiz için ancak çadırlarımızı kurup yemek yiyip yattık. Bugün biraz dolaşacağız bakalım. Nasıl buldun Kadir?
Evet. Gayet güzel, çok sakin bir yer. Doğaya çok dokunulmamış. Doğayı bozmadan içeriye kamp alanları inşa etmişler.
Evet.
İnşa etmişler derken birazdan göreceksiniz. Zaten tamamen ahşap her şey. Benim için en büyük rahat ettiren yer kamp çadırlarının birbirinden çok fazla uzak olması.
Evet, kesinlikle.
Yani yakın değil. Gerçekten o çok büyük bir artı olmuş burası için.
Ve çadırları nereye kuracağınız belli. Alan, her çadır için bir alan açmışlar.
Evet.
Şimdi göreceksiniz onu da. O kısım çok hoşumuza gitti. Ufak bir dere var. Şimdi sırtımızda çadırımız yok. Sırtımızda sandalyelerimiz var. Çünkü biraz derelerden geçeceğiz. Güzel böyle oturmaya, dinlenmeye yerler var. Oralara gideceğiz. Dedik sandalyemizi yanımıza alalım.
Evet.
Bir iki ağaç var özellikle. Onu göstereceğiz size. Çok ilgi çekecektir diye düşünüyoruz. Turlamaya başlayalım o zaman.
Başlayalım, evet. Önce kampa girelim.
Peki. Hadi bakalım. Evet, böyle bir tatlı kapısı var girişte. Şunu hemen belirteyim. Aracınızla geliyorsunuz. Buradan giriş yapıyorsunuz. Otomobiller burada park alanında, sadece önce çadırınızı veya eşyalarınızı taşımak için gidiyorsunuz. Ama aracınızı kesinlikle tekrardan buraya getirme zorunluluğunuz var. Burada güzel, en azından konakladığınız yerde herhangi bir otomobil görüntüsü olmuyor. Buradan kamp alanına geçiyorsunuz ama sol tarafta çok güzel bir kulübe var. Onu da bir göstermeden geçmek istemedik.
Burası da kamp alanına giriş oluyor artık. Bundan sonra araç olmuyor az önce dediğimiz gibi. Sadece araç eşyalarınızı bırakıyorsunuz. Tekrardan otoparka geri çıkıyorsunuz. Şimdi Kadir'cim buranın fiyatlandırması ile ilgili de konuşalım. Öncelikle bir tarih hatırlatması yapalım.
Tabii ki, tabii ki.
Bugün 7 Ağustos. Biz 6 Ağustos akşamı geldik. Bugün 7 Ağustos 2021. Şöyle çadır başı 60 lira ücret veriyorsunuz. Tek kişi kalıyorsanız sadece o kadar.
Evet.
Ama iki kişi kalacaksanız fiyat 100 liraya çıkıyor, haberiniz olsun. Yani bir çadır iki kişi 100 lira. Bunun dışında şey derseniz hani bizim de bir tane çocuğumuz var, o da gelsin kalsın derseniz 10 yaşından büyükse ekstra 30 lira da onun için ödeme yapmanız gerekiyor. Yani bir çadırda 2 artı 1 kişi kalacaksanız 130 lira para ödemeniz gerekiyor günlük. Onu da hemen hatırlatalım. Normalde de çadır başı ve bir kişi 60 liraya konaklayabiliyorsunuz. Şu var, güzel sakin bir yer. Tabii bunun bu orman yangınlarıyla ilgili bu aralar mutlaka etkisi vardır. Maalesef yangınlar sonrasında kısıtlamalar da var ama burası özel bir kamp alanı olduğu için buraya gelebiliyorsunuz. Tabii ki belli kuralları var yine burada da şu an bu dönem için sadece akşam 7'den sonra herhangi bir şekilde ateş yakamıyorsunuz. Onu da belirtelim. Buralar bakın kamp alanları, yani çadır alanları. Güzel taraflarından bir tanesi bu. Bizim çok hoşumuza gitti. Çadırları kuracağınız yerler belli. Kafanıza göre gelip ben burayı beğendim şuraya çadır kurayım diyemiyorsunuz. Bu da çok güzel bir düzen sağlamış oluyor burada. Bütün çadır alanlarını belirlemişler. Şimdi bizim konakladığımız yere doğru ilerliyoruz. Şundan da bahsedelim hemen. 2 adet tuvalet bulunuyor. Kadın erkek ayrı tuvaletler var. Duş var. Yine aynı şekilde ikişer adet farklı noktalarda. Bunlar da burayı güzelleştiren unsurlardan bir tanesi.
Ayrıca mutfak olayına da değinelim.
Evet, kesinlikle kesinlikle.
Aha. Mutfak tarafında da bir lavaboları var. İki lokasyonda var. Ve oldukça temiz. Buzdolabı var. Buzdolapları çok sağlıklı. Yani evet.
Şöyle hatta oradan geçerken gösterelim de.
Aha. Oldukça soğuk tutabiliyor koyduğunuz içeceklerinizi, gıda maddelerini. Ve kamp alanı. Bizim çadırların yanına geliyoruz.
Buranın en dikkat çekici yerlerinden bir tanesindeyiz arkadaşlar. Şimdi bir ağacın içine gireceğiz. Evet. Burada biraz parkurumuzda zorlanıyoruz. <laughs> Bu da buradaki arkadaş. Yeni tanıştık. Bir dur. <laughs> İsmi Garip. Buraya girişte size biraz havlayabiliyor dışarıda ama içeri girdiğiniz andan itibaren size arkadaş oluyor ve gece buranın güvenliğinden de sorumlu yine. Hadi bakalım. Evet, burası kamp alanının hemen yanı ve buradan yürüyüş parkuruna doğru ilerliyoruz. 4 kilometrelik bir parkur burası ve kampın işletmecisi bu parkurun sonunda Gemlik sınırına kadar gidildiğini söyledi. Tabii biz muhtemelen 4 kilometre yürüyemeyeceğiz ki zaten bu istikameti takip etmeyeceğiz. Az sonra patikalara doğru bir dönüş yapacağız. Buralardan da biraz görüntü ekleyelim sizlere.
Buranın yaban hayatıyla ilgili bilgi aldık biraz yine kamp işletmecilerinden. <laughs> Bir ayıdan bahsediyorlar ama gediklisiymiş bu civarın, öyle olduğunu söylüyorlar. Çünkü neden? Sürekli gelip burada cevizleri yiyerek besleniyor ve onu görmek için kamera sistemi falan kurmuşlar hatta. En son çitleri tamir ettirdik. Tekrar bakacağız, eğer çitler kırıldıysa tekrar buraya ziyarete gelmiştir dediler. Biz de bakalım gezerken görebilir miyiz bilemiyorum artık. Evet, 6 Ağustos Cuma akşamı gelmiş olduğumuz Cevizli Bahçe kamp alanında. Bugün artık son günümüz. Sabah kahvaltımızı yaptık. Çadırlarımızı topladık ve artık biraz çevre temizliği yaptıktan sonra da yola doğru çıkacağız. Kadir Bey, siz neler yapıyorsunuz böyle?
Ben en son gerdiğimiz branda yağmurdan sonra brandanın iplerini topluyorum şu anda.
Evet,
Birazdan da son temizliği yaptıktan sonra dediğin gibi yavaş yavaş yola koyulacağız.
Güzel bir kamptı. Gerçi hani meteorolojinin söylemiş olduğu kadar yağış olmadı ama yine de dün özellikle akşam saatlerine başlayıp yine geceye kadar ara ara devam eden yağmur.
Olmadı.
Sonra kendi brandımızı kendimiz yaptık, icat ettik. <laughs> Kendi brandımızı kurduk.
Evet.
Bugün onları topladık. Artık yavaş yavaş gideceğiz. Nedir? Nasıl düşünüyorsun?
Ya kamptan bahsetmişken buranın sahiplerinden de bahsetmek lazım. Branda işinde bize gerçekten çok destek oldular.
Evet.
2-3 metrelik tahtalara ihtiyacımız vardı. Sağ olsunlar kendileri direkt ellerinde olan şeylerden, çitlerden, tahtalardan kendileri temin ettiler ve hiç bir bedel almadılar.
Tahtalardan.
Hiçbir şekilde bir talepte de bulunmadılar. Çok sevecen, çok, evet, çok samimiler.
Bedelden, talepten ziyade çok samimiydiler. Yani hani öyle bir öf ne istiyor bunlar falan demediler yani.
Evet, evet. Evet, evet.
Çok tatlı bir çift işletiyor burası da. Onu hemen belirtelim sizlere. Çay kahve de ısmarladılar bize.
Evet, sağ olsunlar.
<laughs> Bakın çay kahve ihtiyacında ücret almıyorlar, onu söyleyeyim.
<laughs>
Yani bize öyle dediler, bilmiyorum şimdi. Ondan sonra gerçekten çok sıcak, samimi bir ortam. Zaten pek çok kamp yeri gibi öyle kalabalık değil.
Evet.
Şimdi son buradaki kamp alanında şu an iki aile var bizim dışımızda.
Evet.
O kısmı da bir göstereceğiz. Son derece nezih bir yer ki şöyle bir şey de var. Müşteri konusunda da seçiciler. Onu da hemen belirtelim.
Evet.
Öyle patatakütede biz çok kalabalık grup geliyoruz falan dediğiniz zaman olmuyor öyle. Yani gelen diğer konaklamaya gelenleri de düşünüyorlar. Onların huzurunu da düşünüyorlar. Zaten video başında da söylemiştik esasında çadır alanları belli. Nereye çadır kuracağınız belli. Kafanıza göre ben şuraya kuracağım, buraya kuracağım, öyle bir durum olmuyor. Gayet düzenli, derli toplu, şirin bir yer. Çok büyük bir yer değil ama çok şirin bir yer.
Evet.
Bunun dışında kamp alanı dışında gezebileceğiniz yerler var. Oralarda da çok güzel bir dere var. Geçen şeyde başında da söylemiştik videonun ama biraz yukarı çıkmanız gerekiyor.
Evet. Güzel bir kamptı.
Son kez şuradan bir görüntü çekeceğiz sizlere bu bölümden. Ondan sonra da artık yola doğru koyulacağız. Yeni rotalara doğru. İzleyen herkese çok teşekkürler.